Hoş geldiniz Serhat Beyciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Suat abi.
Sonunda geldiniz mi?
Aynen.
Ya şu üstünüzdeki artık şeyleri, farklı firmaların kıyafetlerini çıkarın isterseniz.
Ay Suat abi, biz nereden geldiğimizi biliyoruz.
<laughs> İyi bakalım. Hadi geçelim içeri. Ben hazırladım tezgahı. Bak bunlar da benim şirketimin bana gönderdikleri Serhat.
Ha, bunlar geldi diyorsun ha.
Evet. Serhat ben şimdi tezgahı ayarladım. Sen istersen geç, arkadan ışık vuruyor. Tam otur şuraya.
Buraya mı oturayım abi?
Tam oraya otur kardeşim.
Kutumda büyük hissediyorum.
Bir güzelce aç. Bu Nissan D21 videosunda sorduğumuz soru vardı, motor tahmini.
Aynen.
Onun cevabını da vereceğimiz Polar da bunun içerisinde. Yarışmaya katılmayan varsa daha sonuçlanmadı. Bir sonraki Nissan D21 videosuna kadar zamanınız var. Tahminlerinizi hala o videonun altına yazabilirsiniz. Şanslı bir kişi buradan bir Polar'ı almış olacak. Bunun gibi tahmin yarışmaları yapabiliriz. Maksat sizlere de bir hatıramız kalsın.
Başka çekilişlerimiz de olacak. Hepsini beraber ilerleyen videolarda göreceğiz.
Bakalım ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bu videonun devamına da pazar videosu olması adına bir şey daha ekleyeceğim. Onu da isterlerse izleyebilirler. Hadi açalım bakalım. Ben de heyecanlıyım. Daha açmadım.
Şimdi abi şuradan tutuyorsun. Şöyle.
Yukarıdan maket bıçağını koyduğun gibi hepsini kesiyormuşsun.
Abi hangisini açayım? Gördüğünüz gibi burada. Şöyle. Açıyorsunuz.
Çok iyi çıkardın yalnız ha.
<laughs> Güzelce katlanmış.
Fileto.
Şunun taktiğini bir çözün, biz de öyle katlarız abi.
Kesinlikle. Ben diyorum ki hepsini sırayla giyelim.
Gördüğünüz gibi.
Bir hatırası olsun.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir yakınlaştırayım. Bakayım. Güzel. Polar'ın üzerine logomuzu yapıştırmışlar. Arka tarafta
Arka tarafta ise
büyük logomuz Sustainable Solutions, sürdürülebilir çözümler.
hadi bakalım.
Herkes şimdi SS Works'ü Serhat Sancaktar zannediyor değil mi?
Hayır, Suat Sancaktar'dı.
Ya.
Serhat su attı.
<laughs> Olsun, uyumlu olsun diye böyle bir slogan yazdım.
Hadi çıkar.
Zaten bu yaptığın işle bayağı bir örtüşüyor. Bir giysene. Üstündekini çıkar artık Serhat. Tamam güzel.
Yapma abi.
Yıllarca kahrımızı çekti bu kıyafetler ama.
Yerken çekme bari falan. <laughs>
<laughs> Oğlum ben keserim buraları. Nasıl? Güzel oldu mu?
Aa, tam vücudunu böyle kavradı abi. Ha bak, cepleri de böyle istedik.
Bakalım.
Abi yani orayı bari okşam, şurayı bari okşasaydın.
Aynen. Cepler. Arkana bir döner misin?
Böyle.
Bak çok güzel oldu ha.
Kendim var şu an full enerjik hissediyorum. Bam bam bam.
Hadi videonun devamına geçelim o zaman.
Hadi geçelim o zaman.
Dışarıda kar, kış, kıyamet.
Biz nereye gidiyoruz beyler? Şöyle elden ele bir gönderelim yöne doğru.
Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Şu ön tarafı gösterirsek şu an Ural Dağları'nı tırmanıyoruz. Değil mi?
Evet.
Oral olmasın da oral olur ya.
Ha, Ural Dağları oğlum, Rusya'daki.
<laughs> Russia deyince
Russia. Russian.
Nereye gidiyoruz?
benim aklım farklı yere gidiyor.
Russian. Kalin, Kakalin, Kakalin. Neydi?
Kakala.
Ha, Kakala. Kamo ya.
Nereye gidiyoruz Serhat?
Nereye gidiyoruz şimdi? Çok sorduğunuz, çok istediğiniz, sizin için dedik ki yapalım bunları. Sticker yaptırdık. Abbas abinin oraya gidiyoruz. Gitmişken garajda çekeceğiz onun. Sonuçta bir sene 2 aydan fazla oldu arabasının yapalı edeli. Kaç tane etkinliğe vesaireye katıldık ki bu korona zamanında. Hem gitmişken onu çekeriz hem stickerlarımızı alırız. Ondan sonra çok daha değişik şeyler var. Hepsini ilerleyen videolarda göreceğiz. Koşturmaya, çalışmaya devam. Yardırıyoruz. Top sende Suat abi.
Bir şey yok bende.
Da proşka men fraşt presto.
İdi nahuy suka bilet.
Kokteyl uğraşıyor.
Çocuk Vasily Zaitsev, Vladimir Putin.
Evet. Nasıl çözdün? Değerek mi değmeden mi?
Kar değdi. Vurdun dişine kar değdi. Sabah kaçırdık, Bolu'ya geldik. Birazdan döneceğiz, Ümraniye'ye devam. Serhat bunlar neydi? Bunlar neydi?
Bunlar araçlar için yapıyoruz. Bunlar beyin paneli vesaire olan yerlere bunları yapacağız.
Bunlar da araçların üzerine.
Tabii tabii. Yapanların ellerine sağlık.
Arkadaşlar.
Benim değil.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben sadece şey yaptım.
Sağ olun. Stickerları Norm reklamda yaptırdık. Çok yardımcı oldular. Her zaman tavsiye ederiz.
Tabii ki.
Ben bayıldım. Garajdan devam edelim.
Aynen.
Ne yazıyor? İnna gozuna gozo.
Alo, ne haber?
Garaj orası biliyorsun değil mi?
Burası, ben burayı gördüm abi.
<laughs>
Yer değiştirmişsiniz.
Merhaba abi, nasılsın? Hoş bulduk.
Orayı lastikçiye çevirdik ya.
Haber abi.
Ne yapıyoruz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Serhat'ın tesisatını da çek.
Ben geçiş videosu çekiyorum, burada muhabbet dönüyor. Abbas abi her şey için teşekkürler. Çok güzel ağırladın bizi. Muhabbet için de teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyorum.
Herkesi bekliyor musun?
Evet tam bir
<laughs>
<laughs> Duydun mu Serhat? Böyle gelme.
Ukrayna'dan şapka getirmiş.
Tabii ki. Allah abi.
Son getirilecek şey. <laughs>
Logoyu ortalayalım mı?
İkinci çanı açarsın abi. <laughs>
O zaman herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Dikkat edin.
Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.